Fincanın etrafı yeşil aman aman. Fincanın etrafı yeşil aman aman. At kolun, kolların boynumdan aşır. At kolun, kolların boynumdan aşır. Sarhoşum dilim dolaşır aman aman. Sarhoşum dilim dolaşır aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, mahvettin beni. Bu kişi bir kıza aşık olur. Bir gün içmeye gider, sarhoş olur, kızın kapısına dayanır. Kız rezillik çıkmasın diye kapıyı açar. Bu adama sarılarak düşmesin diye içeri taşır. Ve bu adama ayılması amacıyla kahve yapar. Kahve fincanı yeşildir ve adam doğru düzgün derdini anlatamamaktadır. Dili dolaşmaktadır ve kıza dönüp yarım yamalak olsa da nakarat kısmını söyler. Gel zaman git zaman bu kızın babası bu adamın içkici olduğunu öğrenir. Ben içkici adama kızımız vermem diyerek kızı başkasına verir. Bunu öğrenen adam kendini daha beter içkiye vurur ve arkadaşının evine gider. Ağlar, sızlar, arkadaşı da ona kahve yapar. Ayılması amacıyla, ama fincan sarıdır. Bu sefer ağlayarak yine nakaratı söyler. Ama iş işten geçti. Artık nafiledir her şey. Ve ondan sonra bir başka bir nakarat okuyor. Hikayesi çok garip bir eser. Fincanın etrafı sarı aman aman. Fincanın etrafı sarı Aman aman. Ağlarım, sızlarım ben zarı zarı. Ağlarım, sızlarım ben zarı zarı. Elimden aldılar yari, aman aman. Elimden aldılar yari, aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, mahvettin beni. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, mahvettin beni. Çok güzel bir eser arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.